Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle limon ve acı biber yeme yarışması yapacağız. Gördüğünüz gibi görebiliyorsunuz. Acı biber yarışması yapacağız. Başlayalım ve uzun zamandır video gelmiyordu arkadaşlar. Bunun için kusura bakmayın. Şimdi fantastik bir video gelecek. Limon gördüğünüz gibi. Acı biberimiz de burada. Başlayalım Yiğit.
Dur bakalım. Bunun şeyi falan var mı?
Yok ben yok. Ben çıkardım.
Bende var bir tane. Dur ben şunları bir çıkartayım.
Çıkaralım. Tamam çıkardım daha yoktur ya. Var mı?
Yok.
1, 2, 3.
3.
Bu ne lan? <laughs> Ay, ilk önce acı biber mi yiyecek? Bunu yiyeceğiz. Ben acı biber yiyeceğim ilk önce.
Ah.
Bu ne?
Abi yenilmiyor. Aslında güzelmiş lan bu, organik mi? Nasıl acı biberi yiyor. Bismillah.
Dur. Dur. Tamam bitti. Yenen ben. Yiyemiyorsan ye. Tamam sen yedin. Ama ben birinci oldum. Gördüğünüz gibi yedim. Benim de tabağımda acı biberler bitti. Evet arkadaşlar. Yüzüm bu kadardı. Abi o limon tadı hala var.
Lütfen birazcık daha limon yok mu?
Yok lan.
Veya birazcık pul biber.
Yok oğlum, pul biber de onu başka videoya çekeriz. Arkadaşlar videom bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bye.
Bye.
Bye.